E, bu camianın bütünlüğünün, birliğin bozulmaması lazım. Ama bizde ne olur? Bizde ne, ol, ne olması lazım? Ben bunu Mahmud Efendi ile rabıta işinde konuşmuştum. E, demişti Ahmet iyi düşündüm falan. Bu rabıta işi Üstadımız Hazretlerine devam ediyor.
Devam etsin mi dedi.
De, devam etmesini ben teklif ettim. Çünkü Hasan Efendi hocamızdan benim bir e, asla problemim olmaz. E, çok benim de bir de camimizin imamıdır. Dedemin, babamın, biz onun camisinde büyüdük. Onun arabasında, onun adamlarına gezgen hayatımız Mahmud Efendi Hazretleri'nden sonra en fazla beraber olduğunda çocukluğumdan beri Hasan Efendi hocamızdır. O bizim ailemizin nikahlarını kıyar eden hepsi kıymetli büyüğümüz, cenazelerimiz hepsi. Ama şimdi Hasan Efendi'den sonrasında yani bir genç olur, öbürü gelir, belki bu rabıta sıkıntılı bir iş. Yani nefsiyle, ben rabıtanın kitabını yazdırdı bana Mahmud Efendi, size takdim etmiştim çok evvel. E, diyor ki bir an bile nefsiyle beraber olan, yani nefsani bir his ve duygu bilmem ne, böyle bir insanla rabıta yapsa o ana denk gelse helak olur diyor. Şimdi ben rabıta Hasan Efendi'yi haşa tenzih ederim. Ben öyle bir insan değil hakikaten, Allah adamı Hasan Efendi. E, bu işin sonu, bu rabıta işlerinden insanlar şirke düşer demiyorum. Çünkü herkes biliyor ki Allah'tan isteniyor. O zatı yanında hissediyorsun. İşte onun yanında nasıl edebini takınıyorsun veya namazı düzgün kılıyorsun falan.
Öyle fetva verdiler çünkü şeyler, selefiler.
Selefiler tabii şirk diyor. O tabii şirk diyor.
Küfürdür, şirk dediler.
Bu şirke şirk her manada şirk. Sen karına da tapıyorsan, e, hakikaten ibadet yapıyorsan tabii şirktir. Hepsi şirktir. Ama ondan bir fayda görüyorsan bu şirk değildir. Fayda görmene bağlı. Şimdi burada biz, e, ben de dedim ki o Efendi Hazretleri, e, bu sizin gibi yani hakikaten ben yaşadım, gördüm, nefsaniyetten uzak, hissiyle davranmaz, e, menfaat gözetmez, kendi yakınım demez, uzağım demez, herkesi eşit mesafede hizmet etmiş, canını malını feda etmiş bir insan, uyumaz etmez, bir telefon için yarım saat. Yani insanları dinler falan. Ya sizin gibi adam nerede bulunacak? Biz dedim e, rabıtayız, e, size devam etsek ama ben zaten edeceğim ona. Yani bizim hakkımız var çünkü biz ondan intisaplıyız. Yeni gelenler meselesinde de bundan sonra gelecek olanlarda da rabıtan size devamını yani ben e, şey yapsak, ilan etsek, sizin izniniz olursa dedim. Böyle bir sustu durdu. O sonra şey yaptı, ben kapıdan çıkıyorum, böyle işaret etti, parmak etti. Ahmet bu işi sen güzel düşündün dedi. Bu takrir olmuş oldu. Hasan Efendi hocamız zaten yeni hiçbir şey yok dedi. Yeni bir şey yok. Yani devam edilsin o da buyurdu. Bu noktada rabıta işi zaten bütün solcu muhalif kanallar rabıta ne olacak? Rabıta, rabıta, rabıta. Ya bizim rabıta sizi niye gerdi dedim, ben anlamıyorum dedim. Kime rabıta yapacak yapıyoruz arkadaş, sana ne dedim. Hasan Efendi hocamız da e, zaten bu ittifak hasıl oldu. Parazitler mühim değil, onlar muteber değil. Ancak sonrasında ne olur? Bir gün Hasan Efendi hocamız bana
Affedersiniz, e, meşihata geçtikten sonra mı
Meşihat rabıta yapılmasa da şeyh olur veyahut da
Hayır hayır. Meşihata geçtikten sonra mı sonra mı kabul etti şey yaptı?
e, tabii Mahmud Efendi dedi ki halledildi.
Hayır, halledildi o mesele yani. Ha, onu soruyorum.
Onu zaten İsmail Heyeti ilan etti.
Onu soruyorum. Ha.
Benim de bulunduğum bir toplantıyla şahitlik benim şahitliğime başvuruldu.
Onu bilmiyorum ben çünkü.
Çünkü oradan evvel çok sıkıntı vardı. Rabıta, tevhid lazım. Her işte tevhid.
Evet, evet.
Tevhidi rabıta.
Onu bilmiyorum da onun için evet şeyi bilmiyorum.
Aa, tamam, onu biz ilan ederek o büyük bir sorun oydu.
İlanı bilmiyorum.
Esas orada hı hı. tamam dendi, heyet ittifakla. İttifakla bir e, muhalif rey yok. Bunu hallettik. Şimdi kaldık meselemiz e, efendim e, Mahmud Efendi'den sonrası meselesinde. Yine Hasan Efendi hocamız beni gönderdi. E, Mahmud Efendi o zaman Fatih'teydi tabii, on yedi sene var. Dedi ki ya Ahmet dedi, biz dedi bu işlerde kendisinden sonra bir de Mustafa Efendi'yi tayin etmişti. Mustafa Efendi ve önce vefat etti. Hı. Mesele orada şimdi oldu. Yoksa Hasan Efendi'den sonra Mustafa Bilici hocamızdı. O da belliydi. E, Hasan Efendi dedi ki Ahmet dedi, şimdi bu yardımcısı gibi bir şey e, vasiyetlerde geçiyor dedi. Yardımcısı olunca dedi hani kararlar almakta şimdi yardımcı yarı yarıya gibi bir durum mu var? Ben tek başıma mı bir karar verebilir miyim? E, ne olur ne olmaz.
Yardımcı dediği nedir?
Şimdi Efendi Hazretleri Mustafa Efendi de Hasan Efendi yardımcısı buyurmuş.
Yardımcı diye mi geçiyor kelime?
Hayır, yardımcı lafı bizim İsmail Ağa'nın şu andaki ilanda da bir yardımcı lafı geçiyor. Kelime öyle değil. İşte bunu çözmek için beni gönderdi. O zaman ilk vasiyet sözlü olduğu için, sözlü olduğu için bunların hepsinde yani daha dolu olay var.
Ha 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 ha. Anladım.
Hepsinin şahitliği bende. İlk Hasan Efendi'nin görülen rüyayı Bayram Hoca gördü. Büyük bayram var bir de bizde, Allah hayırlı uzun ömür versin. Ben Efendi'ye götürdüm, rüyayı anlatıldı. Oradan istihareler, istişareler, Medine'ye gidilmeler. Ben o zaman yasaklıydım. Yurt dışı telefon etti bana, ben gence sana. Olayların bütün detayına, tam hepsine belki şahit olan bir ben kaldım şimdi. Kimisi azledilen oldu vesaire. Bir arkadaş daha var, o çok biliyordu da o azledildi. Ee, şimdi gelinen noktada, e, gelinen noktada bana gönderdi. Dedi ki bu işi tam bir netleştirdi. Dedi ki ondan sonra ne olacak dedi. Yani ben tek miyim? Sonra Mustafa Efendi'nin konumu ne? Ondan sonra ne olacak dedi. Öyle şimdi kendileri de birini tayin edebilir mi edemez mi? Onu da sordurdu. Çok bağlıdır yani Mahmud Efendi. Onlar da çok bağlıdır. Hasan Efendi aşırı bağlıdır. Ben de gittim. Ben de biraz yani kimsenin soramayacağı şeyleri bana sordurdular. Çeçenistan olayını da aradılar yukarıdan, her yerden. Durdur murdur. Kadirov'un uçağı burada bilmem ne. Yine herkes çekildi. Her dakika bana alan temizliği bana ait. Ondan sonra şeyler değil, şakşaklar bize reyler başkasına demiş fark etmez. Biz hizmette devam, biz dervişliğe devam.
Peki Bölükbaşı mıydı?
Ee, şimdi Bölükbaşı sözü.
Bölükbaşı'nın lafı değil miydi o?
E, teravih benim arkamda kılıyorsunuz, fitreyi başkasına veriyorsunuz dedi yani. Şimdi bu iş benim için mühim değil o. Ben burada birliği, tevhidin sağlanması için hizmetçiyim. De, dedim Efendi Hazretleri, Hasan Efendi hocamız gönderdi, böyle soruyor. Dedi Hasan Efendi kendi döneminde tek dedi.
Hasan Efendi'den sonra yani orada kalırsa diye bir tabiri var. Kalırsa diye bir tabiri var. Mustafa zaten Ahmet Hoca'ya da oğluna da Mustafa Efendi üzerinde değil de hep Hasan Efendi'yi dikkatli koruyun edin şeklinde şeyleri var. E, bu sefer dedi Mustafa Efendi de dedi kendi döneminde tek dedi. Ondan sonra kime vasiyet edecekler, ne yapacaklar? Ondan sonrasını soruyorlar dedim. İsim vermiyorum dedi. Cemaat seçer dedi. Şimdi bu cemaat seçer lafını ben Ahmet Hoca'ya daha efendi sağken söyledim. O da ya böyle bilgileri sen daha fazla kaldın babamın yanında çok şeyler biliyorsun bana. Bize de söyle dedi. Çünkü ben de faniyim. Ben efendiden evvel gidiyordum. Keşke gitseydim şu fitnelere kalmasaydım. E, kalp krizi geçirdim işte, operasyon geçirdim yani efendi hayattaydı. E, bu ölüm kime gelecek belli değil ki. Kim neye hesap yapıyor? E, cemaat meselesi. Şimdi cemaat meselesi de şura demektir. Bunun da benim anladığım kadarıyla, o hoca efendilerle de konuştuğumuz kadarıyla ehlül halli vel akdi derler fıkıhta, usulde. E, düğümleyen, çözümü bağlayan, çözen, yani cemaatin ileri gelenlerinde e, diyelim bin tane vekil var, e, bin beş yüz vekil var. Onlar birilerini vekil eder ve vesaire. Belki bir şura kurulur. Belki değil, mutlaka kurulması lazım. Bu şura e, kimi tayin ederse, bu şura kimi seçerse ben tabi olurum. Hmm. Ama şimdi bu şura kimlerden oluştuğu mühim. Biz aramızda konuştuk. Efendim, e sen şimdi burada bu kadar cemaate hizmet eden insanlar var. E yani yaşlı, başlı hocalarımız, alimlerimiz, vekillerimiz hizmet eden efendinin zamanından kalma. Ali Haydar Efendi'den kalma bile şu anda var.
Hala.
Tabii hala var. Yani Hasan Efendi onlardan ama şimdi mesela Denizli İbrahim Efendi var, Veli Efendi var. Ali Haydar Ha şimdi, e şimdi bu noktada e, Şura'nın seçimine bir cemaata bize havale etti.
Tabii Hasan Efendi varsa evet.
E, Şura, onlar da bunu zaten bu fikri kabul ediyorlar. Ancak benim istişarem, teklifim genç, genç dediğim ben altmışı bile genç sayıyorum yani şimdi elli beş altmış. Yani hırs ve ihtirasa müsait olan, ihtilaf çıkabilen, seveni sevmeyeni olan benim gibi adamlar değil de, yani şurayı konuşuyorum, şurayı. Ben zaten böyle bir şey ne iddia ederim, ne ilan ederim, ne bir şey. Hiç benim böyle bir işim olmaz. Ben işim gücüm başıma asmış. Ben bu birliği nasıl muhafaza ederim? Burada e, yaşlı başlı, Ali Haydar Efendi'den kalma, olmadı Mahmud Efendi'nin kıdemlisi, ilmi seviyesi de olan tabii, bizde medresesiz olmaz. İlmi seviyeden bir icazeti olmayan olacak iş değil yani. Şimdi her kapının kendi alttan geleni, geleni gideni var. Bu noktada bütünlük devam eder. Eder. Ama şimdi İsmail Saymaz bana sordu ki işte babadan oğula, oğuldan damada bilmem. Ya kardeşim bizde böyle bir şey olmaz.
Ahmet Usta Osmanoğlu hocamız en çok bu işten uzak duran, hiçbir zaman ortaya çıkmayan, e, yani babasının sağlığında da bu işlerde yani kendi eli öptüremez. Ben elini öpemedim daha bugüne kadar. Kuvvetli de benden daha kuvvetli. Benden yaşlı ama yani elini öptürmez, hiçbir şey yaptırmaz. Böyle bir şey yoktur yani. Ondan sonra e, ben burada aile içi e, lafları e, duyuyorum. Şimdi muhalif e, şeylerde, kanallarda, basında, yayında. Benim bildiğim İsmail Ağa'ysa birileri bir operasyon e, içeriği, içeriği onu bunu şey etmediyse, kotarmasa, benim yaşadığım beş yaşından beri büyüdüğüm İsmail Ağa ise mutlaka en doğru olan, en liyakatlı, ehliyetli bir mübarek zatı Hasan Efendi hocamıza Allah uzun ömür versin. Ondan sonra da o zaman içindeki en mübarek bir zatı e, bulup bir e, istişare edip seçeceklerine inancım kuvvetlidir. Bölünmeyeceğimize e, çok güveniyorum. Bu cemaat yani tabii mahşere kadar hiçbir şey devam etmeyebilir. O ayrı dava. Dünya bozulacak, her yer bozulacak, yani az Müslüman kalacak. Onu konuşmuyorum. Ama bu medrese sistemi, ilim sistemi yürürse yanlışlıklara zaten reddiye yapılıyor bizde. Reddiye yapıldığı için o çeki düzen veriyor. Orada bir yanlış oluyor, tahsis ediyor. Mesela ben şimdi diyorum, bizim reddiye yaptığımız adamlar Hasan Efendi'yi gelip ziyaret ederken resim çekilip sonra paylaşırsa bunu durduralım. Neden? Çünkü adam diyor ki ben cübbeli bana şahsi, nefsi reddiye yapıyor. Al Hasan Efendi ile benim resmim var deyip de bunu kullanırsa, şimdi isim vermiyorum. Birkaç böyle olay oldu. Ama Hasan Efendi hocamız şu anda o adamı tanımaz. Tanısa ona da der ki niye böyle yanlış yapıyorsun? Tanımayabilir. Kalabalık taziye oldu. Akın oldu. Taziyede gelene niye geldin denilmez. Ama burada ne var? Ee, dışarılardan içeriye doğru sızmak isteyip e, bidat ehli, nüzulü Mesih'i inkar etmesi, ehl-i sünnetin zaruriyatını inkar eden reformistlerden de bu büyük bir camia. Geleyim burada ya bir resim çektireyim. Sonra resmi İsmail'e paylaşmasa da adam kendi sitesine paylaşaraktan bir meşruiyet arama şeyi başladı. E bunu ikaz ettim. Ben hep önden ikaz ediyorum. Onlar da dediler tamam, kesinlikle bu işte istişare yapılacak. Kim giriyor, kim çıkıyor, e ne maksatla geliyor. Yani şimdi acayip bir şey. Bütün dünyanın Irak'ı, İran'ı doldu geliyor. Taziye diye. E şimdi e, Kestazani, Bestazani, adam İran FETÖ'sü. Kestazani tarikatı. Cins cins adamlar <laughs> geliyor. Şimdi Kestazani ne demek ya? Saddam'ın hanımı oraya bağlı. Oğulları oraya bağlı. Paşaların hepsi oraya bağlı. Saddam'da ordum var, bertaraf ederim diye beklerken tarikat böyle bir mesele kötüye kullanıldığı zaman. Kestazani Şeyhi direnmeyin diyor Amerika'ya. Irak gitti, Saddam karısının, çocuğunun tarikatından haberi yok ya, paşaların tarikatından. Şimdi onun için devlet Çok uyan, uyanık olmalı.
Şimdi hocam tam da tam da bununla ilgili
Devlet bu işlere böyle tarikat işlerini bulaştırmamalı. Ee, çok iyi dikkat etmeli. Güvenlik sorunudur bu.
hocam hocam bizim ve bir şey söyleyeceğim.
Tarikatlar güvenlik sorunudur.
Bizim ve bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi.
Yani kontrol etmezsen.
Şimdi bak.
Biz hizmetli, hizmetçiyiz. Ee, hizmete de devam ederiz. Bizden kimse korkmasın. Herkes rahat uyusun. Endişeye mahal yok. Şeyhlik meyhlik ilan edecek bir kadar kafayı yemedim. Allah beni muhafaza etsin. Ee, ben haddimi bilirim. Haddimi iyi bilirim.
Hocam.